Yakup Köse, A B D'den yılbaşı mesajı. İstanbul Ortaköy'deki Reina adlı restoranda yılbaşı gecesi düzenlenen saldırıda otuz dokuz kişi öldü, altmış beş kişi yaralandı. Yazıyı yazdığım saatlerde henüz saldırıyı gerçekleştirenin kimliği hakkında bir malumat verilmedi. Devletin en üst seviyesinden saldırının bir terör eylemi olduğu açıklandı. Restorana yapılan saldırının faili ve hangi örgüt adına yaptığı şu an için bizlere muamma olsa da hadisenin izini sürmemize engel değil. Terör eyleminin ardından Twitter'da Müslüman Anadolu halkının inançlarına müthiş bir saldırı başladı. Hedef göstermeye kadar giden ve iç savaş çıkarmaya yönelik mesajlar ard arda geldi. Hadise yeni olmuş ve saldırının mahiyetine dair hiçbir şey bilinmiyorken ülkenin nam salmış sapıklarından Barbaros Şansal Reina işletmesinin sahibinin ve tüm çalışanlarının Alevi olduğu için Sünni Müslümanlar tarafından tarandığını yazabildi. Sormak gerekmiyor mu? Sen bu bilgiyi nereden biliyorsun? İşletmede çalışan onlarca kişinin inançları hakkında nasıl bilgi sahibi oldun? Bir işletmenin çalışanlarının inançlarını araştırmak nereden icap etti? Sen araştırmadıysan bu bilgiyi sana kim veya kimler neden verdi? Sapkın Şansal'ın cemiyeti de ifsad etmeye matuf bir tweet'i ve daha öncekilerde bizzat kendisine sorulmayı hak etmiyor mu? İz sürerken Sapkın Barbaros Şansal'ın tweetini birinci maddeye yazıp karşısına da iç savaş yazalım. Bizi gerçek faile götürecek ikinci mühim ise kocası A B D diplomatı olan, kendisi Türkiye aleyhine dosyalarla çıkan The Economist'in Türkiye temsilciliğini yapan Amberin Zaman'ın atmış olduğu tweet. O da Sapkın Şansal gibi daha hadisenin detayı bilinmeden sanki hazırda yazmış da fırsatını bekleyen şu tweet'i yayımladı. IŞİD'e karşı en etkin güç olan Y P G ve S D G'ye saldırmaya devam edilecek mi acaba? Amberin Zaman'ın Y P G ve S D G diye bahsettiği örgütler aslında P K K. Hani en son İstanbul Beşiktaş'ta futbol maçı çıkışı halka bombalı araç ve canlı bombayla saldırı düzenleyen örgüt. Hani Kayseri'de çarşıya çıkan silahsız askerlere bombalı araçlarla saldıran örgüt. Hani başta A B D olmak üzere Batı'nın daha çok katliam yapsın diye silah ve mühimmata boğduğu örgüt. Harflerin yer değiştirmesinin bir manası yok. Tüm yollar P K K'ya çıkar. P K K'ya çıkan yolun başını kim tutuyor? Ben değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin yöneticileri söylüyor. Amerika Birleşik Devletleri. Malum gazeteci hanım üzerinden bizimle ve elemanlarımızla uzlaşırsanız ülkenizde bomba patlamaz. Sapkın Barbaros Şansal üzerinden de uzlaşma olmazsa iç savaş çıkartırız mesajı veriliyor. Tabii ki mezkur bu iki kişi ve diğerlerinin ellerine yazacakları mesajlar tutuşturulmuyor. Düzenlenen davetlerde, partilerde ve diğer ortamlarda kendilerine ilka edilenleri yazıyorlar, söylüyorlar.
Reina'nın sahibi Mehmet Koçarslan'ın saldırının hemen ardından A B D haber vermişti demesi, sonra da bana demediler genel tehlike uyarısını kastettim diyerek kendisini yalanlaması ve ardından A B D'den gelen biz bilgi vermedik açıklaması. İzler hep aynı adresi gösteriyorken ulusalcısından solcusuna hep bir olup Müslüman Anadolu halkının inançlarına saldırmaları da pek bir vatansever tavır. Saldırının olduğu geceden beri laiklik histerisine tutulanlara da şu soruyu sorup yazıyı nihayete erdireceğim. Türkiye'de sayısız terör eylemi yapmış P K K'da oldukça laik bir yapı. Siyasi uzantıları yirmi sekiz Şubat'ın Cumhurbaşkanlarından Ahmet Necdet Sezer gibi Ramazan ayında laikliği kurtarmak adına gündüz vakti canlı yayınlarda su içiyorlardı. Doğuda laikliğin teminatı biziz diyorlardı. P K K'nın düzenlediği terör saldırılarının laikliğe halel getirmemesinin sebebi nedir? Özellikle Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu cevap verirse memnun olurum. Yakup Köse, Star Gazetesi.